Gönül uslanmaz ki, gönül derman dinlemez ki, gönül uslanmazdı ki, gönül keşke uslansa, keşke yüreğimizden söküp atabilsek, gönül uslanmaz ki, kırgın düştüm ben bu hayata, gönül uslanmaz ki, gönül sayfaları kapanır gider zannedersin. Ah gönül sayfaları uslanmaz ki, uslanmaz bu gönül, yine gider gönül defterine, sayar deftere, kara sayfalara sayar, gönül sayfası kapanmaz ki, uslanmaz, gönül keşke uslansa, gönlümüzden akan gözyaşları uslanmıyor ki, titriyor ellerim, sana baktıkça yüreğim titriyor, gönül uslanmaz ki, gönül derssiz derman dinlemez ki, gönül uslanmıyor ki, gönül aşktır. Gönül, evet, gönül uslanmaz ki dedik. Gönül uslanmıyor ki, yine gidiyoruz gönül defterlerine, değil mi? Çiziyoruz, karalıyoruz, değil mi? Evet canlarım, nasılsınız? Bugün iyi misiniz? Keyifler nasıl bugün? Bir taneciklerim benim, can dostlarım benim. İstek şiirleriniz olursa Sima Akyüz, Facebook adresim, Instagram adresim Sima Akyüz. YouTube'dan da izleyebilirsiniz gönül dostlarım benim. Sizler bir tanesiniz, sizler cansınız. Ay aşklarım benim, bir taneciklerim benim. Ya bir tanem, ben sizleri çok özlüyorum. Sizler aşksınız, sizler olmasınız bizler olmayız. Kimlerle sohbet edeceğiz, kimlerle vakit geçireceğiz? Tabii ki sizlerle vakit geçireceğiz. Kimlere okuyacağız şiirlerimizi, değil mi gönül dostlarım benim? Can dostlarsınız, vefalı dostlarımsınız. Beni izleyen, dinleyen herkese selam olsun diyorum. Yüreği sevgiden geçen herkese selam olsun diyorum. Kokulu öpücüklerimi yolluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Can dostlarım benim. Can yoldaşım olsan neye çıkardı? Bahtım neye çıkardı? Can yoldaş olsan ne olur? Kara sayfalarda toplanırdım. Hey, sana sesleniyorum. Sen duymuyorsun. Duyduklarıma inanamıyorum. Can yoldaş olsan ne olur? Sen dost olsan ne olur? Kaleş gibi vurursun. Sırtımdan vurursun. Yandaş olmazsın sen. Sen beni öyle oka saplarsın ki ben çıkamam. Deftere karazı kazadım seni, sayfalara kazadım, ok gibi saplanırsın. Sen kalleşsin ki, öyle kalleşsin ki yüreğinin acısına acımazsın. Sen bana acımazsın. Sen lanet olsun. Sen kalleşin tekisin. Sen yüreğin kalleşisin. Sen yüreğin kalleşisin. Sen yoldaş olmazsın. Sen manav olmazsın gönlümde. Sen yoldaş olmazsın. Sen kalleşsin işte, kalleş.
Sen kalleşsin dedik işte, sen yoldaş olmazsın dedik, sen manav olmazsın dedik. Ya değil mi, can yoldaş olmazsın, sen dost olmazsın, sen kalleş olursun dedik. Değil mi gönül dostlarım, kalleş insanlar da var, dostlarını satan, değil mi? Bir dostlarını satıyorlar. Allah aşkına gerçekten ben bazen çok gülüyorum. Bazen böyle senelerce dostluk edenler var. Ondan sonra bir lafa dostunu satıyor. Vallahi gerçekten ben bazen çok kızıyorum. Bazen çok üzülüyorum. Vallahi gerçekten yazık oluyor dostlukları. Ama gerçekten böyle görüyoruz. Böyle sırtımızdan vurunca anlıyoruz insanların ne olduğunu, kim olduklarını. Bize hakikaten ama biz yine uslanmayız. Biz yine iyiliğimizden kaybediyoruz. Vefalığımızdan, dürüstlüğümüzden, mertliğimizden, dobruluğumuzdan hep kaybediyoruz. Kaybedelim bakalım daha nereye kadar kaybedeceğiz diyorum. Ben kaybettim yüreğimde, sen kazandın zannediyorsun. Ben kaybediyorum yüreğimde, sen kazanamazsın bu savaşı. İllebet edersin gönlünde, sen kazandığını zannedersin. Sen yüreğince dökülürsün, ben uslanmamdır. Senin gönlünden dökülen benim acılarımdı. Üzgünlüğümü kapatamam, sen kazandığını zannedersin. Gönül sevdayı koparırdı. Kopardım ben bu çiçeği, papatyalar gibi kopardım. Dudaklarımdan dökülen her damla yaş seni gözlerimden dökülen yaştı. Kopardım, zaferleri kopardım. Acılarım ortak olsan ne çıkardı? Sen kazandığını zannedersin, ben illebet olurum. Gönül içinden sevda olurdu. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın diliyorum. Bay bay.